Yürümez. Kalkının diyorsunuz, daha enerji üretemiyor, daha bir tek baraj açamıyorsunuz. Nehirler akıp gidiyor, onun hidroelektrik santralleri kuramıyorsunuz. Allah suyu şakır şakır akıtıyor, önünü kesip elektrik yapamıyorsunuz. Japonlar olmasaydı Boğaz'a köprü yapmak mümkün değildi. İngilizler olmasaydı birinci Boğaz Köprüsü yapılıyor değildi. Sen neden bahsediyorsun? Demir var, işletemiyorsunuz. Çelik var, kullanamıyorsunuz. Madenleri çıkaramıyorsunuz. Petrolünüz var, bulamıyorsunuz. Sondaj yapamıyorsunuz. Allah vermiş, siz size düşen şeyi yerine getiremiyorsunuz. Alemi İslam'ın da hali harap. Alemi İslam'ın hali vallahi içler acısı. Yeryüzünün elektro sanayiler, bir cümle sanayinin, servetin, kazancın, hatta ticaretin bugün bütün dünyaya yayılmasında, çoğalmasında, pazarlamalarda en fazla insanların muhtaç olduğu madde petrol. Petrol olmasa buradaki bir malı yükleyip başka yere gidemiyorsunuz. Yani demek ki yeryüzünde yaşamanın, dolaşmanın, sebzeyi, meyveyi, bütün üretim mallarını, tüketim mallarını, insanlara lazım olan her türlü cihazı, maddeyi vesair imkanları bir yerden bir yere ulaştırmak için enerjiye ihtiyacımız var. Petrol enerjisi. Bunun da yeryüzünde şu anda dünya üzerinde 100 litre petrol çıkıyorsa 80 litresini Allah Müslümanların toprağına vermiş. %80'dir. %80'i Cenab-ı Hak Müslümanların oturduğu toprakların altına sokmuş petrolü. Ama Fransızlar, Belçikalılar, İsveçliler gelip onu bulamasa sen kullanamıyorsun. Ne kıymeti var? Neden bu teknolojiye sahip olunmadı? Neden bu imkanlar sağlanmadı? Niçin Müslümanların devletleri, hükümetleri bu yolları, bu imkanları, bu eğitimleri elde edemedi? Neden millet sessiz kaldı, sakin kaldı? Neden millet zulüm altında, bela altında alemi İslam inim inim inliyor? O gün Hollanda'dan bir arkadaşımız geldi, Müslüman değerli bir arkadaşımız, araştırmacı bir arkadaşımız, yazar bir arkadaşımız. Araştırdım hocam diyor, Hollanda'da Türk parasıyla bir kilo et 150 bin lira. Türkiye'de 450 bin lira. Bu ne zulümdür ya? Niye? Adamlar harıl harıl inek üretiyorlar, et üretiyorlar. O kadar üretim fazlası var ki satmakla bitiremiyorlar. Sen inek bile besleyemiyorsun.
Yani böyle bir millet dünyada yok. Bizim kadar geri kalmış, bizim kadar devletsiz, hükümetsiz, kılavuzu olmayan, başıboş, kendi halinde bir millet kalmadı. Programsız, plansız, projesiz, yeraltı kaynaklarını araştırmayan, incelemeyen, yer üstündeki varlıkları incelemeyen, araştırmayan, dikkatsiz, alakasız, ilimsiz, bilgisiz, ilgisiz, sefil, kendi başına, kendi başıboşluk içinde sahipsiz, vekilsiz, kefilsiz, milletvekili olmayan tek millet biziz. Hocam orada 450 milletvekili yetmedi de 550'ye çıkarttılar. Onlar milletin vekili olsa böyle kavga etmezler. Millet kavga mı ediyor? Peki ne vekili bunlar? Menfaat vekili. Menfaatinin vekili. Milletvekili derseniz günahkar olursunuz. Gerçi millet seçti. Milletin seçtiği de şüpheli. Parti başkanlarının zoruyla seçilenler var. Merkezi yoklamayla gelen var. Delegelerin seçtikleri var. Millet mecburen birini seçiyor ama kimi seçtiğini bilmiyor. Karma karışık bir ortamda millet gidiyor. Demek ki Cenab-ı Hak bir şeyi teklif etmişse o insanların gücüne göredir. İnsanların bilgisini, yeteneklerini, aklını, mantığını, ilmini aşan, insanın gücünü aşan bir meseleyi Allah insanlara teklif eder mi etmez mi? Etmez. Neyle sabit? Ayetle. Oku ayeti. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Vüs'at demek kudret demektir. Bir kimsenin kudretini aştı mı Allah onu emretmez. O senin işin değil. Şimdi okuduğum ayet-i kerimeyi bu açıdan izah etmeye devam edelim inşallah. Ya eyyühellezine amenu. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bu ibare, bu ifade, bu nida, bu hitap o kadar çok ki. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden, bunca insanların içinde, arasında, ortasında Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh diyenler. Yani ya eyyühellezine amenu bu demek. Ey amentü billah diyerek başlayıp şehadet kelimesini patlatanlar.
Ey müminler! Mümin bu. Buyur ya Rabbi, canımız, varımız, mülkümüz, her şeyimiz sana feda olsun ey Rabbimiz. Buyur, buyur diyeceksin tabi. Ya eyyühellezine amenu. Ey benim sevdiklerim, seçtiklerim, iman ettikler, bana iman eden seçkin kullarım. İman etmek demek, seçilmek, sevilmek demektir. Allah sevdiği kullara imanı nasip eder. Öyle mi değil mi? Allah seçtiği insanlara imanı nasip eder. Niye Ebu Cehil'e nasip etmedi? Ebu Bekir'e nasip etti. Hidayet peygamberin işi değildir. Hidayet kimin işidir? Allah'ın işidir. Hiç kimse kimseyi hidayete sokmaya ve çıkarmaya tasarrufuna sahip değildir. Hiçbir peygamberin de gücünde değildir. Hiçbir evliyanın da işi değildir. Evliya kim olacak ki insanlara hidayet dağıtsın? Peygamber kim oluyor ki hidayet versin? Demek ki Allah sevdiğine, seçtiğine, cennete almak istediğine, ben şunları, şu kadar insanı cennete sokayım dediklerine imanı nasip ediyor. Çünkü iman olmadan cennete, siz söyleyin, girilir mi girilmez mi? Mümkün değil. La tedhulûnel cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete girmek, gitmek, görmek mümkün değildir. Demek ki Allah'ın bir insana iman nasip etmesi, hidayet nasip etmesi, o insanın alnına cennete namzettir, cennete adaydır diye damga vurması demektir. Hepimiz damgalıyız elhamdülillah. Eğer imandan çıkmazsak cennete gideceğiz. Hepimiz ilahi damga, hidayet damgasını yemişiz. Cennet damgası var üzerimizde, yani cennete aday. Nasıl şimdi pazar günü üniversite imtihanları var, son imtihan. Şu anda 900 bin çocuk, memleket evladı, üniversiteli değil. Şu anda pazar günü imtihan olacak çocuklar üniversiteli mi değil mi? Değil. Peki üniversiteye ne? Aday, bak gördünüz mü? Kazanırsa girecek. Vallahi biz de cennete adayız. Henüz cennetlik değiliz ha. Cennete adayız. Kazanırsak imtihanı cennetliyiz, kaybedersek cehennemlikiz. Yani bak meseleler gayet açık yani, düşünse insan hepsini bunları bulur. Mevzu karışık bir mevzu değil. Ya eyyühellezine amenu, Kur'an'da ne güzel hitabedir bu, ne güzel iltifattır Allah'ın insanların arasındaki müminlere iltifatıdır. İltifat, iltifat.
Kimseyi Cenab-ı Hak ismen çağırmıyor, sıfatıyla çağırıyor. Ey benim müminlerim, seçkinlerim, sevdiklerim, benim temiz adamlarım. Allah'ın hitabına bak, ne kadar güzel, ne kadar ifadeli, ne kadar ibareli, ne kadar muhabbetli, ne kadar merhametli. Ey kendilerine milyarlarca insanın arasında iman cevherini ikram ettiğim insanlar. İkramdır iman. Yağma değil ki. Yağma değil yani, iman böyle al sana iman, al sana, al sana diye yok. Nerede öyle? Yağma Hasan'ın böreği, kapan Müslüman olsun, alan iman nerede öyle? Çok zor bir olay. İman etmek kolay mı? Bak görüyorsunuz.